Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Günün hangi saatinden izliyorsanız iyi seyirler. Oyunumuza devam ediyoruz. Yine LİNEAGE 2 oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an 361. seviyeye geldik. En son video attığımda 340'larda filandım büyük ihtimalle. 361. seviyeye geldik. Günlük görevler filan derken zaten görevleri hızlı bir şekilde yapıyoruz. Görevlerini de basit şekilde zaten burada bize hediyelerle bize daha hızlı veriyor görevleri. Hani bayağı bir hediye toplamışız zaten karakterimizi geliştirmek için. Şu an 362.'de Rune Kudret Doping kasası var. Zaten TP'miz 92,97. Ama önemli olan arkadaşlar burada SG. SG'miz 4,120.419. 4 milyona getirdik arkadaşlar. 3.5'ta başlamıştık. 3.5 milyondan 4 milyona yakın getirdik. 3.5 bile değildi. 2.900'dü. 2.9 2 milyondu. Şu an 4 milyona getirdik arkadaşlar. Görevlerimize devam ediyoruz. Zaten büyük ihtimalle 361 bu görevden sonra 2-3 tane daha görev vardır. Bizi 362 yapar. 362'de sandığımızı alırız. Zaten bize en başta verilen otomatik olarak zırhlarımızı değiştirdik. Mitri zırhıyla Mitri miğferini taktık bu sefer. Ölüm şövalyesi zırhımız var. Bize yine bu seviyelerden yükselttiğimizde verildiği için kasalardan Ölüm Şövalyesi'ne Mitri çıkmıştı. Ben Ölüm Şövalyesi'ni yani tercih etmedim. Mitri daha iyi. Hem daha iyi. Ve görünüş açısından daha iyi. Ölüm Şövalyesi de güzel ama onu yükseltmemiz lazım. O yüzden ona hiç girmedim ama istediğim şey Dominus zırhı. Dominus zırhını yaptığım anda çok iyi olacak zaten. Ama seti tamamlamam lazım. Zırhlarımız burada. Silahımız Dominus zırhına zaten Karus kanatlı palasını koyacağım. Ama bizim elimizdeki silahı da değiştirdik arkadaşlar. Parçalayıcı vardı bende. Parçalayıcı ile ölüm getireni değiştirdik. Ölüm getireni Uğraydı zaten. Yeni gelmişti. 307 verdik. Mana taşı koyduk. Mana taşını zaten iyi mi iyi. Mana taşının özelliğini de size söyleyeyim arkadaşlar. %15 ihtimalle yetenek hasarını %12,96 artırır. Bunları yükselttik. İki tane var. Eldivenimizde ayaklığımızın değişmesi lazım. <clears throat> O da ileride onları alırız zaten. Bunun şimdi görünüşünü size tam göstereyim. Üzerimdeki kostüm zaten bugün bitiyor.
Aynen bir günlüğü kaldı. Çıkartalım o da. Evet arkadaşlar, görünüşümüz bu. Şimdi ölüm şövalyesiyle değiştirelim. Ölüm şövalyesinin de görünüşü bu arkadaşlar. Ölüm şövalyesi de çok güzel. Mitre zırhına değiştirdiğimiz için şu an 120 SG veriyor. 171 SG. Kax da 127 SG veriyor. Bunun görünüşü çok güzel, hoşuma gitti. Ama zaten arkadaşlar bunu yaptığınız zaman zaten 361 zaten ADN'niz yüksek oldu, 14K falan olduğu için bunun ruh kristallerini değiştirin. Bir de ayrıyetten ruh kristallerini geliştirmemiz lazım. Bize maksimum 6 7 veriyor. 7 verdiğimizde tabi bitmiyor hiçbirisi. Ruh kristalleri bitmiyor. O yüzden bizim ruh kristalimizin seviyesini yükselt diyeceğiz. Limit kırma. Limit kırmada buraya ruh kristal limit kırma taşını koyacağız. Ama şu an yok elimizde. Ben çoğunu zaten, yani çoğunu demeyeyim de 2-3 tane silahın 5-6 tane 8 seviye yaptım. Devam diyelim şuna. Bu da görevini yapsın. 8 seviye yaptım arkadaşlar. Ruh kristaline tıklayıp limit kırmadan bakın 9 seviye. Bir seviye. Şuradan hemen gelelim. 8 seviye zırhlarımın. Bunları tabii tek tek yavaş yavaş geliştireceğiz. Ayrıyetten burada önemli olan bir de rune. Rune'u geliştirin arkadaşlar. Rune parçası olduğu zaman rune'u geliştirin. Otomatik ya da otomatik olmadan da geliştirebilirsiniz. Otomatik daha hızlı yapıyor. <coughs> Gıcık tuttu. Evet, şimdi bu bir taktik diye düşünüyorum. Ben kendi açımdan yapıyorum bunu. Devamlı işlemeden en sona gelince bırakıyorum. Ben bunu ama normal otoda versem belki sabaha kadar beklerim bunu. 23.000'den nasıl bu kadar düştü ben de anlamadım. Tılsımımız önemli arkadaşlar. Tılsımda bunların kaç verdiği, savaşma gücü 705, 8000, 7000. Bunlar önemli. Bunları bir de geliştirmemiz lazım. 11.000, 20.000 yapmamız lazım ki. Bunlar hep 7. Bize çoğu 7, 6. <coughs> Ama albümlerden de bunların hepsini topladığımızda bunların seviyesini yükseltiyor. Gladyatör demir duvar kalkanı 3 seviye. <clears throat> İksirlerimiz önemli arkadaşlar. İksirlerden bunu full yapalım. Üretimden bize de 183. İyi değil ama. SG, SG, SG'dir.
Level kasıyoruz şu an. Levellerimizi nasıl kasalım derseniz arkadaşlar. 300 kaçta başlattı? 345'te başlattı bizi galiba. Yani yapacağınız görevler var. Bu görevler bittikten sonra sizin az bir şeyiniz oluyor. 95, 90, 80. Arkadaşlar hiç görevi bitirmekle uğraşmayın. İleride zaten iki seviye atlamanızı isteyecek. Hemen Kibir Kulesi. Kibir Kulesi'nde zaten sıfırdan başlıyorsunuz. Oto temizle dediğinizde size bir mevkiye kadar veriyor mesela. Ne diyeyim size? Kaça kadar vermişti bende? Belki 90-80 arası veriyor. Ondan sonra yavaş yavaş oto temizleme. Oto temizlemede tek tek böyle gittiğinizde rahat bir şekilde kesiyorsunuz. Size %2 falan veriyor TP. Yani 974 TP yazıyor ama o size %2'ye yansıyor. 96 kere 98, 98 kere 100. Böyle böyle seviyenizi kasabilirsiniz. Rahat rahat. Ayrıyetten Elit Zindan. Elit Zindan da çok önemli arkadaşlar. Elit Zindan'da giriyorsunuz. Size 30 dakika veriyor. 30 dakikada ama elmasınız varsa bunu 90 dakikaya kadar çıkartabiliyorsunuz. Tam da grup bulduğunuzda, güzel bir grup bulduğunuzda 3-4 kişi çok rahat kasılabilirsiniz. Yani bunu otomatiğe ayarlayabilirsiniz. Oraya girdikten sonra yapacağınız tek hareket size söylüyorum. Ayarlardan çevrim dışı mod. Çevrim dışı modu tıkladığınız anda siz direkt orada 2,5 saat kasılmanıza yarıyor. Ve siz oradan 30 dakikalık şeyi açtıysanız 90 dakika açıyorsunuz ve siz orada 2,5 saat bırakıyor. 2,5 saat orada kasılıyorsunuz. Ondan sonra kendiliğinden çıkıyor orada. Bu çok güzel bir uygulama. İstediğiniz zaman bunu uygulayabilirsiniz. Yatmadan önce 2,5 saat. Telefonunuzu kapatın gidin. O kendisi 2,5 saat orada işliyor. Şu an rütbeme bakarsak sıralamana. Kendi sınıfım içinde en son 180'lerdeydim. Şu an yine bakalım bir. Sıralamada kaçıncı sıraya geldim. Ya bu görevlerden görebilirsek hemen 151. sıradayım. Çok güzel. Bunu yavaş yavaş gidiyorum. Hiçbir maddiyat, bir para, hiçbir şey vermeden emek vererek seviyemizi geliştiriyoruz. Oyuncumuz 4 milyon yapmamız da tabii şimdi arkadaşlar bu 4 milyon değil aslında. Burada kullandığımız, hemen şuradan göstereyim. Kullandığımız aslında 4 milyon, evet 4 milyon yakın. Ben buradaki arkadaşlar yemekleri kullandığınızda size SG veriyor ama şu an ben 4 milyon 120'ymiş. Bunu şimdi ben o balıktan yediğimi sanıyordum. Ama balık kullanmamışız. Bitmiş onun süresi. Şu an bizim normal 4 milyon 120 SG'miz var. Çok güzel. Yani 361. seviye 4 milyon 120 SG çok iyi.
Yani diğerleriyle kıyaslamak istemiyorum zaten. Ama kıyaslamaya baktığınızda ortalamadan biraz tık üstündeyiz şu an. Bu da güzel bir şey. İlerleyişe tıklıyoruz arkadaşlar. İlerleyişte burada size bölgeleri var. Bu bölgelerdeki aşağıda ne kadar gittiğimize dair size bunları gösteriyor. Şu an 23. Diken Maden bölgesine geçiyoruz. 24. Aden Güney Ovası. Bunun görevlerini yapacağız. Buradan direkt günlük görevler zaten çok güzel. Günlük görevlerden güzel verirsiniz. Yani %2, %3 alırsınız. Hemen direkt görev buradan size örnek göstereyim. Göreve başla diyorsunuz. Görev otomatikman yapılıyor zaten. Siz tıklıyorsunuz. Ve bunlar R'lere bulun. C, C değil. B, B değil. A, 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 B. B. 4 tane, yani 3, 2 tane C varsa direkt C'lere değil B'lere tıklayın. Daha iyi. Çünkü bir hakkınız var. B, A olabiliyor. Bakın. 97 oldu. Yani 162 olacak zaten. Rahat rahat olacağız. Bir de arkadaşlar şu başarılarımı alayım. Canavar albümü. Canavar albümünü kartlar önemli olan. Kartlar size çok iyi veriyor. Bir de ayrıyetten albüm koleksiyonu. Albüm koleksiyonlarını tamamladığınızda size elmas veriyor. Mesela benim tamamladıklarım var. Fil Dişi Kulesi'ni tamamladım. Fil Dişi Kulesi'ni tamamladığım için albümler neredeydi? Ah, ünvana girdik. Canavar albümü. Evet. Ya şaka mısın sen ya? Bir sakin olalım. Fil Dişi Kulesi'ni tamamladım. Buradan verdik 100 100, 100 elmas, hepsini tamamladım. Oren var. Roach'u kesmek zaten çok zor. Grup halinde. Sırlar Ormanı'nı tamamladım. Yavaş yavaş tamamlamaya devam ediyoruz ama bunları siz nasıl hızlıca tamamlayayım derseniz hemen size canavar çağırma taşını tıklıyorsunuz. Arkadaşımız orada kesiyor. Şimdi göreceğiz daha net. Şu görevi atlasın. İnşallah bir daha beni çıkartmaz. Evet, arkadaşımız burada kesiyor. Biz buna katıldığımızda hemen bir tane kesiyor. Biz de ekleyeceğiz buna. Tek tek buradan toplayabiliriz özlerimizi. Özlerimiz, gerekmeyen özleri ne yapıyoruz arkadaşlar? Canavar envanterinden bunları ekliyoruz. Eklediğimizde burada zaten oluyor ama şu an bende yok. Özlerimin hepsini bozdurmuşum. 262 bu 2000'e gelmişti. Buradan kartlarımız var. Kartlarımızı bozdurmayalım. Burayı topladığımızda bize zaten SG'mizi veriyor. Toplam kart etkisi 165 SG. Bu güzel ama bunlar yükseltilebilir. <coughs> Evet. Ya çok az veriyor ya. 999.300. 98,44. Şimdi yavaşça 362 olacağız. Bu görevi bitirdiğimizde. Ben şimdi böyle görevler için hemen direkt şuradan şu görev tamam diyelim. Şunları öldürdü. Böyle uzaklaşmam lazım ama uzaklaşamıyorum. Tabii başka bir görev yani dediği için. Ha. Şuradan hemen hilecimizi getireceğiz. Hileci. İkinci karakterimizi okçu karakteri olduğu için oto görevleri bunu daha rahatlıkla yapabilirsiniz. Yani 20 kişi öldürmemizi istiyor. 30, 10 kişi öldürmemizi istiyor. Bunu daha rahat öldürebilirsiniz. Hem toplu şekilde hem daha iyi bir şekilde öldürebilirsiniz. En iyisi bu. Yine bir çağırma taşı verdi nadir. Çağırabiliriz. Bir de etkinlikleri hemen anlatayım arkadaşlar size. Kudret yolu zaten şu an bize ne verecekmiş? Fazla bir şey vermiyor. Hemen ödüllerden günlük girişlerinizin ödüllerinizi almayı unutmayın arkadaşlar. Haftalık bak 2000 elmas verecek. Çok güzel. Günlük girişimizi yaptık. Dinlenme ödülünü de alalım. Bunu alabilirsin. Dinlenme ödülünü alın. Uğur'a veriyor. Cevher taşı işlenmesi. Hemen şu LR yapmak da çok zor ama yani maddi olmadan yapacağız. Hiç maddi vermeden, para vermeden. Yani paramız olduğu halde para vermeyeceğiz. Çünkü oyundan zevk almaya bakıyoruz. Önemli olan da bu zaten. Zevk almanız oyundan. Oyundan zevk alamazsanız para vermenin de bir anlamı yok. İşte bu. İşte bu. Çaylağın yolu. Bu görevleri yapın. Mesela 3. gün, 4. gün. Ben 5. gün tamamlamışım. TP'sini almışım. Bunlar açılacak 370, 395 doping. Ne diyor? 20 kez sipariş iste. Bu siparişte üretimden gireceksiniz. Oradan yapacaksınız. Bunu tamamlamışım 4 günün hepsini. Maşallah. 10 günü var. 10 günde tamamlarız zaten. Saat 3'ten 3'e sıfırlanıyor. Yani saat 3'ten 3'e sıfırlandığını biliyorum. O yüzden çok az bir şey kaldı. 99.55. Şu an bitti diyebilir miyim? <laughs> Ya Rabbim ya. İşte içimdeki sevinci öldürüyorlar resmen. Evet, bitecek arkadaşlar. Bunları, bu görevleri çok hızlı şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi Kameli seçebilirsiniz. Kameli 345'ten. Diğerlerinde de büyük ihtimalle öyle başlıyordur. Çünkü diyebiliyorum. Evet. Bize 3K verdi. Şu an hemen direkt tamam diyeceğim. Görevi başlamayacağım. Hemen getireceklerini alıyorum.
Evet. Yine bir Adena. Şuradan topluyoruz. Şunları da toplayalım. Adena'mızı alıyoruz. 120, 14K zaten Adena'mız var. Şu an hemen koleksiyonumuza bak. Şunu alalım. Evet, bu ne işe yarıyor derseniz arkadaşlar hemen gösteriyorum. Hemen ruh kristali. Ruh kristali. Ay, affedersiniz. Ne ruhu ya? Ruhundan çıkardım. Run. Şu an runum yok galiba. Yok. Uyanış. Burada hemen bunların 3'te 2'si diyor arkadaşlar burada. Kudretin malzemesi 3 bölü 2 yazıyor ya orada. Onu yükseltebiliyorsunuz. 8. Bunu 753 veriyor. Burada kaç yapmışız? Kudreti tamamladık. Tam 305 veriyor şu an bize. Çok iyi. Bunu da kudretini tamamladık. Bunların hepsini tamamlayacağız ama bize tabii run parçası lazım. Bu run parçasını da çözeceğiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu oyun devamını getireceğiz. Farklı oyunlar üzerinde zaten durmaya başlıyorum. Yavaş yavaş futbol oyunuyla aranıza yine katılacağım. Bakalım, kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Size.